Yani örnek güzel bir hayat, ince hassasiyet efendim bir kişinin imana girmesine de sebebiyet veriyor. Hakla buluşmasına da yardımcı olmuş oluyor. Demek ki e, bir insanın ebedi hayatını kurtulmak için, kurtarmak için e, bizim birinci derece yapmamız gereken şey lafazanlık değil, hayatımıza örnek olmak. Neden e, insanlar kürsülerden anlatılanları can kulağıyla dinleyip de hayatına geçirmiyorlar diye hep sorgularım. Burada insanlarda mı, dinleyenlerde mi, muhataplarda mı, cemaatte mi, yoksa hatipte mi, hitap edende mi, hocada mı, ilim erbabında mı diye. Mutlaka tek taraflı değildir. Her iki tarafın kendine göre noksanları var. Ama genelde insanların şikayetlerine baktığımız zaman şunu söylüyor. Ya hoca fetvayı veriyor, güzel ama kendisine bakmıyor. Yani kendisi yaşamıyor, bir başkasına yaşaması için telkinde bulunuyor. Kendisi yalan söylüyor, bize yalan söyleme diyor. Kendisi malı götürüyor, bize. Yani bu tür yanlış uygulamalar, Peygamberin makamını temsil edememek ve e, hayata geçirememek insanların e, kimyasını da bozuyor, olaya bakış açısını da bozuyor, maneviyatını da bozuyor. Dolayısıyla tesir etmemiş oluyor. Sonra öyle bir söz geliştiriliyor ki yanlış, manası doğru, kullanılan yeri yanlış olan bir söz. Hocanın söylediğini tut, yaptığını yapma. Ne anlama geliyor? Dediği doğru, gittiği yol yanlış. Aslında şöyle, onun sözün kaynağı ne biliyor musunuz? Gerçek ilim erbabı ruhsatları halka, azimetleri kendi nefislerine tercih ederlermiş. Yani ağır olanı, nefsine ağır geleni yaşarlar. İnsanlar bunu yaşayamaz diye onlara daha kolay olanı terk ederlermiş. Anladınız mı? Yani söylediğini söyle, tut, yaptığını yapma derken e, bunun manası siz isteseniz onun gibi yaşayamazsınız. Mesela Ahmed Rufai Hazretleri'nin, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, gerçek ilim erbabının efendim yirmi dört saatini bir gözden geçirin. Ne kadar yapabiliriz, değil mi? O anlamda söylenmiş bir sözü bugün çarpıtarak e, hocaları kötülemek için söylenmiş bir söz.
Efendim hocaların alnında ye yazar ifadesi. Yani bu toplumda itibarsızlaştırmak için üretilen bir takım şeyler var. Ciddi manada sıkıntılı. Sözün nereye kadar gideceğini düşünmeden bir lakırdı olarak söylense de efendim bazı sözler küfre de sebebiyet verebilir. Neticede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını temsil etme noktasında olan hoca, imam neyse e, acaba onun şahsında Peygamber Efendimiz'e de mi aynı e, e, suçlama yapılıyor? Veya Peygamber Efendimiz'in makamını temsil eden kişi o liyakatta olmayarak kendi davranışıyla Peygamber Efendimiz'e mi laf getirmiş oluyor? Burada her ikisi de söz konusu şöyle. Yani biraz önce dedim ya, e, hatipte mi, dinleyicide mi kabahat? Hem dinleyici hem hatip. Eğer gerçekten doğru yolu, yolu bulmak istiyorsa وَمَنْ سَلَكَ tariken يَلْتَمِسَ ف۪يهِ عِلْمًا سَحَّلَ tariken ila cennet. Kim Allah yolunu bulmak için, ilim tahsil etmek için bir yola sülük ederse Allah ona cennete gidecek yolu kolaylaştırır. Yeter ki e, rızayı ilahi kazanmak için ilim peşinde olsun, öğrenme peşinde olsun insan. Niyeti buysa Allah ona mutlaka doğruyu gösterecektir ve o doğru e, onu cennete götürecektir. Böyle olunca duyduğunu hemen kabul etmek gibi bir şeye kapılmayacak insan. Bir süzgeçten geçirecek. Neticede, neticede biz elhamdülillah altyapısı imanla donanmış bir e, şeye sahibiz. Güçlü bir e, altyapıya sahibiz, öyle söyleyeyim. Yani sarhoşumuzda bile bu var.